Efendim, yeni yönetimimiz kulübümüze, camiamıza hayırlı olmasını divan kurulu olarak temenni ediyoruz. Gerek Hasan Arat Bey'in gerek Serdal Adalı Bey'in süreç içinde, seçim süreci içinde birbirlerine olan saygı ve sevgili yaklaşımları, hatta Hasan Arat'ın seçim, özür diliyorum, Serdal Adalı kardeşimizin Bey'in seçim konuşmasında Hasan Arat Bey'e ağabey diye hitap etmesi, inanın beni hem umutlandırdı kulübümün ve geleceği, ülkemin geleceği için, hem de sevindirdi. İnşallah bu gelen nesillere bir örnek olur ve rekabetin ayrı, saygı ve sevginin ise kaybedilmemesi gereken ayrı bir konu olduğunu unutmayız. Her ikisine de bundan dolayı teşekkür ediyorum. Yıllardır bu kürsüden söylediklerimin gerçekleşmeye başlamış olması da hiç tevazu göstermeyeceğim beni mutlu ediyor. 7 yıldır ne diyoruz ben ve arkadaşlarım? Borcun nasıl ödeneceğini anlatıyoruz. Artık bu borcu parayla ödeyemezsiniz. Bu borcu bilgili, donanımlı, iyi ahlaklı ve alacaklıya güven veren insanlarla ancak ödeyebilirsiniz diyordu. Ve Manchester City, hatırlarsınız, 5 Mart 2022'de yapılan bir divan toplantısında Manchester City Yönetim Kurulu'ndan sizlere bahsetmiştim. O yönetim kurulunda olan 3 ismi size anlatmıştım. Bunlar kendi konularında dünyada ismi olan isimlerdi. Düşünmemin sebebi kimseye cevap hakkı vermek istemiyorum. O yüzden düşünüyorum. İş uzatmak istemediğim için. Dönemin yönetim kurulu üyelerinden biri bana yönetim kurulu toplantıdan sonra geldi, dedi ki bu gibi insanları almanın kolay mı olduğunu zannediyorsunuz? Bizim böyle maddi imkanlarımız yok. Ben de kendisine şunu söylememiştim, gerek duymamıştım artık. Siz bu insanların bir ücret karşılığında mı buraya gelip çalıştığını düşünüyorsunuz? Kaldı ki ücret karşılığında çalışsalar bile menajerlere kaptırdığımız paranın zekatını buraya versek borcumuzu doğru yönetiriz. Doğru mu efendim? Doğru. Dememiştim ama bunu dememiştim. Şimdi paylaşıyorum. Yeni yönetim kurulumuzun da bu düşünceyle kurulduğunu görüyorum. Çok değerli arkadaşlarımız var ama izin verirseniz ben birisinden bahsedeceğim. İsmini görünce inanın rahatladım. Derin bir nefes aldım. Arkadaşlarımla da paylaştım. Doktor Cüneyt Sezgin Bey. Cüneyt Sezgin Bey sadece ülkemizde değil, konusunda dünyada da söz sahibi bir insan. Ve bu gibi insanlara Bilerek yanlış yaptıramazsınız. Kabul etmezler. O yüzden Sayın Başkanımız Hasan Arat Bey'i böyle bir seçimde bulunduğu için tebrik ediyorum. Cüneyt Bey'e de hem teşekkür ediyorum hem tebrik ediyorum böyle bir teklifi kabul ettiği için. Yine burada Serdal Adalı Bey'e de hakkını teslim edelim. Kendisi de Profesör Ufuk Akçiğit Bey'i yönetimine alıyordu. Ufuk Akçiğit Bey Chicago Üniversitesi'nde profesördür ve şu anda ismi Nobel'e geçen Türktür iktisat dalında. Devam ediyorum efendim. Yönetim kurulumuz, yeni yönetim kurulumuz futbolun içinden gelen Beşiktaş'ın efsanelerini de bu işe dahil ederek bence yine ikinci bir doğru adımı attı. Önce Feyyaz kardeşim ve Samet kardeşim bu işin içinde olması, futbolun bilen eller tarafından yönetilmesi, tekrar diyorum, bana güven veriyor. Dünyadaki futbol takımlarına bakarsanız, büyük futbol takımlarına da her birinin efsanesi kulübün içinde kalmıştır. Bayern'e bakın, Real Madrid'e bakın, Barcelona'ya bakın, hiç ortalıkta gözükmeyen ama geri planda duran efsanelerdir. Umarım bundan sonra da bizim için de böyle olur ve kulübümüzün futbolu bilen, futbol bilgisine ve ahlakına güvendiğimiz efsanelerimiz, tabii efsane kalırsa takımın şimdi 10'da 8'i yabancı maalesef, 10'da 7'si yabancı. İleriki yıllarda kulübümüzün yönetiminde görev alırlar. Yine burada hakkını teslim edelim. Serdal Adalı kardeşimiz de Mehmet Özdilek'i kadrosuna katmıştı. Bunlar her bir doğru adımdır. Rıza Çalımbay hocamızın da yönetimi baskı altında tutmak için söylemiyorum ama yanlış anlaşılmasın. Rıza Çalımbay hocamızın da bence futbolu seven, bilen diyemiyorum ama seven bir insan olarak önümüzdeki 1,5 yıl kalmasını ben bir futbol sever olarak, bir Beşiktaşlı olarak tavsiye ediyorum. Divan başkanı olarak konuşmuyorum. Efendim toparlarken muhakkak hepinizin dikkatini çekmiştir. 7 yılda 5 kere seçim yaptık. Ve her seçim zamandan önce oluyor. Sizce bu normal mi? Bence değil. Maalesef tribünler, toplum psikolojisi hareket eden genç insanlar yönetimleri istifaya zorluyor, istifaya götürüyor. Yani genel kurulun üzerine çıkıyor. Ben bunu kendi adıma doğru bulmuyorum. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Ve ümit ediyorum ki, umuyorum ki ve ısrarcı da olacağım. Bu yönetim inşallah ise süresini tamamlayacak. Ne yaparsa yapsın tribünlerin yollamaması lazım. El birliğiyle izin vermemeliyiz.
Konuşmama son verirken yeni yönetime, başkanımıza ve arkadaşlarına başarılar diliyorum. Ve son sözümü tekrar ediyorum. Genel kurulun her şeyin üzerinde olduğunu unutmamamız gerektiğini hatırlatıyorum. Teşekkür ediyorum efendim bu soğuk havada katıldığınız için.